Herkese iyi günler dostlar. Geçen hafta Pasifik Adaları'nı yayınlıyorduk. Mopelia Atolü'nü yayınlamıştık. Tahiti'nin yüz elli mil kadar batısında on beş yirmi kişinin yaşadığı minik bir adacık Mopelia Atolü. İçeriye giriş oldukça tehlikeli olduğu gibi içeride de oldukça tehlikeli su altı kayalıkları ve su üstü kayalıkları var. Aralarından çok dikkatli geçmelisiniz. O yüzden birçok tekne buraya girmiyor. Risk almak istemiyor. Ama bana çok ilginç göründüğü için ben içeriye girdim. Bir hafta kaldım. Hem de e, dünya turum boyunca yaşadığım en güzel bir haftalardan biriydi bu. Mopelia Atolü'nden e, yüz elli met-, yüz elli mil kadar, özür dilerim iki yüz mil kadar e, güneybatıda Güney Cook Adaları'nın en kuzeyinde bulunan Aitutaki Adası'na geliyorsunuz. Bu adanın e, rüzgar altında bir koyu var. E, o koya böyle slalom yaparak dar bir kanaldan giriyorsunuz. Yaklaşık bir mil, bir mil bile değil, bir kilometre kadar bir kanal bu. O kanalın önüne geldiğimde alçak su zamanıydı. Aslında yüksek su zamanında girmek lazım içeriye ama sabırsızlıktan ben gene de içeriye girdim. E, büyük teknelerin zaten içeriye girmesi söz, söz konusu değil. İçeriye girerken tabii görüntü almaya çalışıyorum. Bir elimde kamera var, bir elimde, ayağımda da yeke var. O şekilde beş altı yüz metre kadar ilerledim ve bir yerde teknenin salması kuma oturdu, kuma değdi. E, bu arada e, kıyıya baktığımda yirmi otuz kişi elleri beline koymuş, merakla beni seyrediyor. Dürbünle bakanlar falan da var. Teknenin bumbasını bıraktım hemen. E, ucuna bütün ağırlıkları, su bidonları, mazot bidonları ne varsa elimde koydum. Ben de çarmıklara gelerek tekneyi yirmi derece kadar yatırmayı becerdim. O şekilde hafif yolla, motorla su kesimi azaldığı için içeriye girmeyi başardık bir şekilde. İyi ki de gelmişim. Ee, çok az ziyaret edilen, e, nefis bir ada. İşte küçük teknenin, tekne sahibi olmanın da avantajı o, böyle yerlere girebiliyorsunuz. Tipik Pasifik manzaraları gene işte bembeyaz kumsallar, palmiye ağaçları, Hindistan cevizi ağaçları, rengarenk mercanlar, bronz renkli Polinezya insanları. Bu ada göreceli olarak turistik bir adaydı. Küçük bir havaalanı vardı. Nispeten canlıydı ama e, nüfusu oldukça az. Birkaç yüz kişiden oluşuyordu. E, buradan merakla Palmerston Mercan Atolü'ne geçmek istedim. Palmerston Mercan Atolü e, yaklaşık buradan e, Aitutaki'den iki yüz mil kadar e, kuzeybatıda bulunan birkaç tane küçük adacıktan oluşan e, atoller zinciri. Buranın hikayesi ilginç. Aslında ben daha çok coğrafyasından çok sosyal yapısını merak ettiğim için buraya gitmek istedim.
Şöyle bir hikayesi var. Bir İngiliz William Masters yüz sene önce, yüz küsur sene önce bu adaya üç karısıyla birlikte gidiyor. Pasifik'te evlendiği üç tane kadın. Penrhyn adalarından. Onlardan çocuklar yapıyor. Ondan sonra dışarıdan insanlar geliyor. Adanın ahalisi bir şekilde artıyor. Evlilikler oluyor. Aile içi evlilikler oluyor. Sonra aile içi evlilikleri yasaklıyor William. Ee, özetle burada bir e, aile yaşantısı ortaya çıkıyor. Şu anda o ailenin e, yapısı, e, nüfus hemen hemen elli kişi kadar oluşmuş durumda. Ve burası bin dokuz yüzlü yılların başından beri e, Yeni Zelanda e, himayesinde her türlü lojistik imkanları, sağlık imkanları, eğitim imkanları Yeni Zelanda tarafından karşılanıyor. Buraya bağlı zaten. altı ayda bir erzak gemisi geliyor. E, adada adaya e, iki günde ticaret rüzgarlarıyla geldim. Çok güzel bir yelken seyriyle ulaştım. E, çok ilginç, demirlenecek en ufak bir kum alan bulamadım. Yerlilerin de ısrarıyla mercan kayalıkların üzerine demirimizi attık. Yani e, kayalara takılıyor demir. Eğer oradan kurtulursa tekneniz Pasifik'in derinliklerinde, böyle bir riski de var ama mümkün olduğunca dalarak falan da kontrol ettik. Bir yandan da sürekli yerler bunun mercanlara zarar vermediğini, hemen yenisinin oluştuğunu söylüyor ama bilemiyorum artık doğru mu? Ee, adaya gelince hemen alüminyum e, bir tekneyle, hızlı bir tekneyle bir görevli geldi. Başında laf olsun diye bir şapka. E, ciddi değil ama ciddi gibi davranmaya çalışan bir adam. Pasaportumu istedi. Ciddi bir e, gümrük görevlisi gibi, pasaport polisi gibi falan. Ben de dalga geçtim. E, şaka yaptım daha doğrusu. Ne pasaport dedim. yirmi kişinin yaşadığı yerde pasaport kontrolü mü yapılır falan dedim. İşte görevimiz falan dedi böyle. Bir yandan da gülmemek için zor tutuyor kendini tabii ki. Pasaportuma bir damga vurduktan sonra gülerek hadi gel şimdi yemeğe gidelim dedi. Ee, orada bir hafta kaldım. Ee, hayatımda gördüğüm, e, dünya turunda gördüğüm en dost canlısı, en misafirperver halkın içine düştüm. Ee, çok da ilginç bir düzen kurmuşlar kendilerine. Yüzlerce güneş paneli göğe dönmüş, yüzlerce akü altında bu köyün enerjisini sağlıyor. Güneşten elektrik üretiyorlar. Bütün evlere kablolarda buradan elektrik gidiyor. Bir tane büyük çanak anten koymuşlar. Uydudan internet elde ediyorlar. Yavaş da olsa bir internetleri var. Bir tane kilise var, bir tane bakkal var, bir tane e, okul var. Yeni Zelanda'dan gönüllü öğretmenlerin geldiği ilk orta lise düzeyinde eğitim veriyorlar bu okulda.
E, böyle küçük bir e, dünyaları var bu insanların ama hepsi son derece huzurlu. Adalara tayfun geldiği zaman, çok nadir oluyor bu ama geldiği zaman tabii e, korunmak çok zor oluyor. Bir küçük tepecik yapmışlar. Hepsi o kum tepesinin üzerine çıkıp orada adeta tünüyor. Ayaklarının altından suların geçtiğini anlatanlar vardı bana tayfun sırasında. Adadan, şey sudan e, bir metre yüksekliğinde bir adadan bahsediyoruz. Aslında birkaç tane adası var ve William bunları çocukları arasında pay etmiş ama hepsi birlikte yaşamak için aynı adada yaşamayı tercih ediyor. Adanın ileri gelenlerinden Bob'un herkese yaptığı, bütün erkek denizcilere yaptığı klasik bir esprisi varmış. Bu da şey, e, palavradan bir harita çizmiş. iki yüz mil kuzeyde diyor, e, Puku Puku diye bir ada var diyor. Bu adanın ahalisi diyor tamamen kadınlardan oluşuyor. Mutlaka oraya gidin diyor. Erkek denizcileri kandırıyor bu şekilde. Böyle inanan da bayağı bir e, kitle olmuş. E, ondan sonra e, eğlenceli bir insan. E, insanlarla konuşmayı seviyor. E, sonra bana Palmerston'dan sonra gitmem için Beveridge Resifi'ni, aslında ben Tonga'ya gitmeyi düşünüyordum direkt. Beveridge Resifi'ni e, önerdi. Bak dedi buraya dedi böyle giriyorsun dedi, içine bir krokisini çizdi falan. Aslında haritalarda öyle görünmüyor. Haritalarda yumak şeklinde karmaşık bir kayalık olarak görünüyor ve demirleyemeyeceğinizi düşünüyorsunuz orada. Halbuki öyle değil. Çember şeklinde bir atol, içine giriyorsunuz falan. Ben e, heyecanlandım, böyle yerlere bayılıyorum çünkü. Bastım yelkenlerimi. İki günlük bir seyirle e, çok da heyecanla yaklaştım oraya. Çünkü suyla aynı seviyede kayalıkları nasıl göreceğim ya gece yaklaşırsam falan korkularım, endişelerim vardı. E, artı sekstantla mevki koyuyoruz. E, Allah'tan çok ilginçtir. kırk mil mesafeden e, adayı gördüm. Üzerinde bir e, balıkçı teknesi vardı kayalıkların. O çok uzun mesafeden kırılan dalgalarla birlikte görülüyordu. Adanın rüzgar altına yaklaşırken devasa solucanlar e, kayalıkların üzerinde kırılıyor ve balinalar etrafımızda zıplıyordu. Yavru balinalar, büyük balinalar e, ve bir anda şaşırdım. Teypte Yes grubunun e, Don't Kill the Whale isimli parçası çalıyordu. İzleyeceğiniz videoda bu anı da göreceksiniz. Don't Kill the Whale, yani balinayı öldürme parçanın ismi. Adeta balinalar bu müziği dinledi ve yanımıza geldi gibi hissettim. Ee, içeriye girdim. Nefis bir kumsal. Her yer kum. E, balık kaynıyor. E, her türlü kabuklu istakozlar, e, böyle bir deniz. E, işte resife yakın bir yerde demirledik. E, rüzgar altına doğru, rüzgar üstüne doğru pardon. E, Çarpıntı, çırpıntı yaratmasın diye. Burada bir hafta kaldık. İstakozları elimizle yakaladığımızı söyleyebilirim. Bir buçuk metre uzunluğunda bir tane istakoz yakaladım. on beş yirmi tane istakoz yakaladık. Fazla zarar vermemek için. Betleke'nin çok güzel bir derin dondurucusu vardı. Aylarca orada taşıdık bunları. Tonga dahil, Fiji dahil birçok yerde bu istakozlardan istifade ettik. Ee, büyük midyeler gördüm orada. Clam deniliyor, kabuklular. Neredeyse masa büyüklüğünde. İnanılmaz bir coğrafya. Burada demirlerken kendinizi uzayda demirlemiş gibi hissediyorsunuz. Bir boşluğun üzerinde, denizden ulaştığınız bir uzay adeta. En yakın karaya binlerce kilometre uzaklıktasınız. yirmi derece güney enlemindesiniz. Bir de burada bir fırtına atlattık iki gün boyunca. elli knot civarında esti. Fırtınanın geldiği yöne doğru yaklaşarak dalgaları küçültmeye çalıştık. Çift demirle durduk. Neyse ki bir sıkıntı yaşamadık. Sadece bir arkadaşın e, rüzgar jeneratörünün pervanesi koptu. E, onun dışında bir sıkıntı yaşamadık. Burası e, gerçekten beni çok etkiledi. İnanın e, biraz e, stok yapabileceğim bir teknem falan olsaydı, daha büyük, daha konforlu bir teknem olsaydı burada çok daha uzun süre kalmak isterdim. Beveridge Resifi yaklaşık, Beveridge Resifi'nde yaklaşık bir hafta kaldım. Daha sonra e, zaten e, Pasifik'in diğer adalarına doğru ilerlemeye başladık. Bu e, anlatımdan sonra size yayınlayacağım videoda e, görüntüler Beveridge Resifi ne kadardır? Beveridge Resifi de vardır görüntülerde. E, o andaki, o zamanki imkanlarımızla e, tabii ki bugünün koşullarına göre çok doyurucu olmasa da gene de fikir verecek düzeyde, e, hoşlanacağınızı zannettiğim düzeyde videoları e, birazdan yayınlayacağım zaten. Bundan sonra tekrar Pasifik'te devam edeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.